Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Türkiye Gençlik Vakfı Başkanı İbrahim Beşinci ve AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Mahir Ünal depremzedelerle iftarda bir araya geldi. Sütçü İmam Üniversitesi Avşar Yerleşkesindeki çadır kentte kalan depremzedelerin iftar sofrasına konuk olan Beşinci ve Ünal vatandaşların sorunlarına ve taleplerini dinledi.
Alihi ve sahbihi ecmaîn.
AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Mahir Ünal ise küllerimizden yeniden doğuyoruz dedi.
Büyük bir mukavemetle, büyük bir dirençle, umutla, inançla elhamdülillah 60. günümüzde yavaş yavaş ayağa kalkıyoruz. Allah devletimize zeval vermesin. Cumhurbaşkanımız ilk günden itibaren yanımızdaydı. İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu ilk günden beri yanımızdaydı. Gazi Osman Paşa Belediyesi Sayın Hasan Tahsin Bey ilk günden itibaren yanımızdaydı. Kayseri Belediyesi, Trabzon Büyükşehir Belediyesi, Samsun Büyükşehir Belediyesi, Ağrı, bütün Türkiye Kahramanmaraş'ın yanındaydı elhamdülillah. Kardeşlerim, o kadar büyük bir millete mensubuz ki elhamdülillah, ben bu milletin bir ferdi olmaktan gurur duyuyorum. Çünkü bu millet iman varsa imkan var diyen ve imanıyla her türlü imkansızlığın üstesinden gelen bir millet. Evet, büyük bir deprem yaşadık, büyük bir yıkım yaşadık. Ama hamdolsun kenetlendik. Birlik beraberlik içerisinde bu afetin üstesinden geldik. Küllerimizden yeniden doğuyoruz. Şimdi şundan emin olun. Kahramanmaraş'ımızı eskisinden daha güzel yapacağız. Bundan emin olun. Çocuklarımız daha güzel bir Kahramanmaraş'ta, daha güzel bir Adıyaman'da, daha güzel bir Malatya'da, Hatay'da yaşayacak. Bundan emin olun. Biz yeter ki inancımızı, umudumuzu kaybetmeyelim kardeşlerim.